Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play Together'da arkadaşlar yine e, oyunlar falan oynayacağız ve arkadaşlar sizlere Play Together'ın nasıl oynandığını göstereceğim. Bazı arkadaşlar hiç bilmiyor. Onlar için göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup, olup videomu beğenip yorum yazıp ve arkadaşlar yorum yazdıktan sonra abone ol butonuna bası, basıp da yan tarafta çıkan zil işaretini den tüm bildirimleri almayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Şimdi ben bildirimlere bakacağım. Şimdi arkadaşlar e, Play Together'da ilk başta girdiğinizde arkadaşlar şu şekilde arkadaşlar böyle bir yer çıkıyor sanırım. Buradan karakterinizi düzenleyebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şuraya geliyorsunuz siz. Ondan sonra şu tuştan ve şu tuşlardan arkadaşlar zıplayabiliyorsunuz ve hareket edebiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bu Game Center'da neler olduğunu gösterelim, göstereyim sizlere. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç kişi olacak ve tam otuz kişi oldu. Bir sürü kişi giriyor arkadaşlar şu an çünkü özel bir halde şu an oyun. O yüzden oyuna hem bir sürü bir sürü kişi giriyorlar. Evet, şimdi bekliyoruz açılmasını. Evet, ne geliyor? Evet arkadaşlar, burada e, aşağı düş ilk başta düşmeniz gerekiyor. Bakalım kaç kişi biz biz otuz kişiden yirmi üçü kazanabilirmiş bunu. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Şöyle şuradan. Ay, aşağı gitmeyi unuttum, evet. Evet arkadaşlar, bir yer daha açıldı. Şimdi gidiyoruz şuradan. Evet, başka neresi açıldı? Evet arkadaşlar, burası da açıldı. Şurada da birisi aşağı düştü ve ben de dokuzuncu oldum arkadaşlar. Şimdi yirmi üç kişi aşağı düşünce bitecek. Arkadaşlar on dokuz kişi oldu. Aşağı bir kişinin daha düşmesi bekliyoruz, evet. Şu anda üç kişi kaldı. üç kişinin de daha düşmesi gerek. Evet, iki kişi kaldı. Düşecek şimdi. Evet, bir tane daha düştü ve yirmi üçüncü gelecek şimdi arkadaşlar. Yolu bulursa tabii. Bulabildi mi? Evet. Ve arkadaşlar yarış bitti. Yani oyun.
Arkadaşlar ve şu anda yirmi üç kişi kazanmış durumda. Bundan sonraki turda da daha çok kişi elenecek. Evet, şimdi burada aşağıya düşmemeye çalışıyoruz. Aralıklardan inşallah ben yine düşmem. Ben bunu bayağı zor başarıyorum arkadaşlar. Biraz zor yani. Burada arkadaşlar süre bitince bitiyor. Evet. Şöyle gidelim. Evet, aşağı düşmemeye çalışıyorum. Arkadaşlar. Tabii biraz zor ama yine de yapabiliyorum. Şu anda otuz iki saniye falan var. Evet, biraz da yavaş yavaş bir süre sonra bana hızlanıyor gibi geliyor arkadaşlar ama. Evet, şu anda on sekiz saniye falan kaldı ve ben de düşmemeye çalışıyorum. Hemen şuraya gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu an düşmemeye çalışıyorum. Evet ve ve kazandık arkadaşlar. on kişi kazandı şu an. Bunu da yani on kişi turu geçti. Evet. Şu anda gidiyoruz. Bakalım bu seferki tur ne olacak? Evet yani. Aa arkadaşlar ben bunda biraz zorlanıyorum. İnşallah bu da kolay olur. Yani biraz zorlanıyorum ben bu konuda. Bismillah arkadaşlar. Bu arada dokuz kişi var yazıyor. Nasıl dokuz kişi var? Çıktı herhalde bir kişi. Işık gelir şimdi arkadaşlar. Işık geldi. Geliyor. Aa! Bir canımız gitti. Arkadaşlar. Işık buraya doğru yaklaşıyor. Evet. Ne yapıyorsunuz ya? Öf. Arkadaşlar. Ya bir canım kaldı. İnşallah buraya gelmez ışık. <gasps> Geliyor, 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 geliyor. Ay. Zar zor kurtuldum arkadaşlar. Şurada bir kişinin kafasına çıkıyorum şu an.
Evet, kafasına çıktım arkadaşın. <laughs> Kafalarına çıkıyorum. Geliyor. Ay, ay, yirmi sekiz saniye kaldı arkadaşlar. İnşallah şey olmaz, kaybetmem. O ışık buraya mı geliyordu? Ay. Gelmiyordu neyse ki arkadaşlar. Bu arada bu arkadaş kafası üzerine çıkınca ben hemen kaçıyor. Arkadaşlar ne olur bu olmasın. Ne olur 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 ne olur. Ne olur arkadaşlar, inşallah kaybetmem ve kazandım arkadaşlar. Evet. Bakalım kaç kişi kazandı. Bakıyoruz. Ve dört kişi kazanmış. Abi arkadaş da çıktı şu an. üç kişi yarışacağız. Round dört diyor. Arkadaşlar bunda sanırım bir kişi kazanacak ya da iki kişi kazanacak. Bu arada arkadaşlar bu biraz zor. Bir kişi kazanıyormuş. Arkadaşlar ben şu an en önde gidiyorum. Hadi bismillah. Kazanacak gibi duruyoruz. İnşallah. Arkadaşlar. Evet arkadaş aşağı düştü galiba diye gördüm ama düştü mü düşmedi mi bilmiyorum. Şu anda evet gidiyorum. Sanırım birinciliğe doğru gidiyorum arkadaşlar şu an. Doğru görüyorsam. Evet. Eh. Evet. Bekliyoruz. Evet. Kazanmak üzereyim arkadaşlar şu anda. Evet, şuraya biraz yavaş gitmeliyiz. Gidiyoruz. Evet. Yalnız çok kayıyor arkadaşlar ya. Ve ve kazandık arkadaşlar. Şu anda bakıyoruz ve diğer kişiler de elendi arkadaşlar ve ben kazandım. Bakalım kaç lira verecek. Bu arada karakter çok güzel poz verdi. Bakalım. Vay arkadaşlar, bayağı çok şey verdi. Bunu sonra yazacağız arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Evet, gidiyoruz şu an arkadaşlar.
Evet, çıktık şimdi. Şuradan da ödülümüzü alalım. Onun dışında News yazıyor. Bakalım şuraları arkadaşlar. Biz şimdi evimize gidelim. Evcil hayvanımız evde bekliyormuş. Hemen bakalım, inşallah yumurtanın içinden çıkacak şimdi. Hemen eve giriyorum <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik. Ve bakalım. <coughs> Arkadaşlar ve yumurtasından çıktı ve ne çıktı? Arkadaşlar çok tatlı bir kedi çıktı. Ve yeni şeyler de söyleyebiliyoruz biz buna. Çok tatlı arkadaşlar. Ben çok sevdim. Şu aşağı gidelim. Göremedim arkadaşlar ama Lugi yazıyor üzerinde. Arkadaşlar ben bunun adını ne koysam diye düşünüyorum ama. Bu arada bana oyun bir tane daha yumurta verdi arkadaşlar. Şimdi bakalım burada kedilerimiz falan var. Kedime isim koyacağım yeni şimdi. <coughs> Ne koyayım arkadaşlar ya? Hmm, ne koysam? <coughs> Arkadaşlar. Bir dakika düşüneyim. Havuç koysam <laughs> olmaz ya. Buldum. Portakal koyacağım arkadaşlar. Portakal çok tatlı bence. Ve adını koyduk arkadaşlar. Bakalım başka bir tane daha kedimiz varmış. Onun da adını koyalım. Arkadaşlar ben bunun adını ne koysam? Arkadaşlar Mia koyacağım. Mia. Sığdı arkadaşlar ve dizi oldu. Otur diyebiliyoruz. Çok tatlı. Arkadaşlar burada Lucky burada duruyor. Adını koyalım biz. Bence onun burada bir tane daha yumurtamız var. Arkadaşlar Lugi'nin adını sonra koyacağım. Onun dışında arkadaşlar biz şimdi dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar şimdi evden çıktık. Ee, arkadaşlar ben şimdi camping yerine gidiyoruz.
Ben arkadaşlar oraya gidince açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi e, buraya geldik. Tower of the Infinity'ye giriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, parkur var. Ben bu parkuru hala tam olarak tamamlayabilmiş değilim. Evet, şu anda çok az süre kalmış diyor. Arkadaşlar. O yüzden hızlıca tamamlamaya çalışıyorum şu an. Evet, hızlıca koşuyoruz şimdi. Evet, birinci şeyi tamamladık. İnşallah şey olacak. Evet, şimdi buradan koşarak gidiyoruz ama arkadaşlar ben tamamlayamayacağım. Çünkü şimdi yenisi başlayacak. Evet, ben gitmeye çalışıyorum ama maalesef ki tamamlayamayacak gibiyim. Ve tamamlayamadım arkadaşlar. Ama onun yerine yenisine girdik. Şimdi arkadaşlar bu sefer zamanımız var ve hızlıca gitmeye çalışıyoruz. Evet. Aşağı düşüyordum az daha. Evet, şu anda gidiyoruz. Evet, birinci yeri tamamladık. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Evet, birazcık zorlanıyorum. Aşağı düştük arkadaşlar. De, item var mı? Bende yokmuş. Arkadaşlar. Evet, şu anda gitmeye çalışıyorum. Hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda tabii biraz aşağılara düştük ama sorun değil. Evet, gidiyoruz. Şu anda daha aşağı düşmeyiz arkadaşlar. Evet.
Allah'tan bu sefer düşmedik arkadaşlar. Aa, ucundan düştük. Arkadaşlar ben oraya kadar çıkınca açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, ben az önceki yerden vazgeçtim. Yarışa yeniden girdim fakat farklı bir yere geldim. Şimdi inşallah aşağı düşmeden şöyle yarışı tamamlamaya çalışıyorum. Ay, aşağı düştük arkadaşlar. Evet, şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biraz zorlanıyorum ben. Evet, gidiyoruz şu anda. Şöyle yavaş yavaş. Ama yarış yine bitiyor. İnşallah yetişebiliriz. Evet arkadaşlar, ben bir daha aşağı uçtum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadar. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra yan taraftan çıkan zil işaretini tüm bildirimleri almayı, basmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.